Arkadaşlar merhaba. Bugün Valorant'ta <laughs> Reload Yasak yapıyorduk ama mavi ekran yediğim için e, bu <laughs> round'dan başlıyorum. E, video bir tık kısa olabilir, o yüzden e, kusura bakmayın. Öyle söyleyeyim yani. Zaten comeback atıyoruz falan, on, on dakika falan bulur. Neden mavi ekran yediğimi zerre kadar anlamadım bu arada. Böyle brrrr dedim, yanına mavi ekran yedim. Bilmiyorum, RAM'lerde bir sıkıntı olabilir gibi geldi bana. Şüpheleniyordum zaten bir süredir. Eğim çok kötü benim.
Spike down mid.
Reload'a basamıyorum zaten, şu tuş kalktı bakın. Nerede? Kaldırdım direkt reload'ı. Oğlum nerede bu? Kalkık bir tuş var. Ha bak, reload kaldırıldı. Yani mermi yenileyemiyorum el. Bu oyun.
Spike down mid.
Ee, öyle. Bir tane adam vurdum şaka maka.
One enemy remaining.
İyi vurdu. Ana hesapta değiliz bu arada. Çünkü bir işim çıktı ve yetmiş saatlik ban yedim Ranked'dan çıkmak zorunda kaldığım için. Dur aha. Yani yarın Lafut K R'de video gelecek.
Spike down A.
Aa, şey soracağım size. Ee, telefonun kamerasına bağlanarak e, webcam olarak kullanılabilen bir uygulama varmış. Kelimeler çok oldu. Ee, söyleyemiyorum da bir bazen.
Spike.
Ha, arkalamış.
Reloading. Enemy spotted A.
Nereden çıkacak o?
Shoot.
Ya.
Spike down A.
For you. Got him.
Acaba troll mü o? Bir troll yapıyorsa rap diyelim onu.
Oh, ay, corazón.
Nasıl oldu? Peekleme yöntemi buldum bir tane YouTube'da. Ve sabahtan öğrendim.
One enemy remaining.
Uy, ne yapıyorum be? Olmaz mıymış lan?
Enemy spotted.
Bir tane smoke mu attı oraya? Arkalıyor. Çok arkalamayı seven bir rakibimiz var.
Boom. Die.
One enemy remaining.
Phoenix galiba gold çünkü başlangıç şeyinde öyleydi. Öyle gözüküyordu. O ne? Arkaladı ya.
Down mid.
Evet. Bir sonraki roundumuza geldik. Deminki round olmayacak muhtemelen videoda çünkü berbat oynadım. Hemen öldüm.
Enemy spotted B.
Phoenix sürekli benden vandal istiyor ama asla atmıyorum.
Still in sight.
Ya. Evet. Geldik bu roundda da Reis beni patlatacağı için oynama hevesim kaçtı.
Blind.
Evet, yenileyelim şu şekilde mermimizi.
One enemy remaining.
Of ya, vuramadım onu ya. Of ya, of ya, of ya. Yastığı ısırmak istiyorum. Ya, videonun diğer yarısı olsaydı daha kötü olacaktı. Nedenini söyleyeyim. Çünkü çok kötü oynadım.
Scanning ahead.
Peek taktiği bak mesela, gördün mü?
Enemy spotted mid.
Mesela böyle, böyle, böyle. Geliyor, aim koyuyorum, bekliyorum. Zaten şöyle.
Spike down A.
Oy.
I have the spike.
Ucuz atlattım. Şöyle reloadlayalım.
One enemy remaining.
Brimstone side'ın içinde olduğunu biliyorum.
Cutting their vision.
Enemy spotted A.
Side'ın içinde değilmiş. İstiyor.
You will barely work here.
İşte bak, gördün mü? Bu benzemez. Ay, ne oluyor?
Match point.
Stamp out their last breath.
Riot Games şu sorunu hala çözmedim. <laughs> Ne? Ee, ben bir şey diyeceğim. Ben şeyi söyledim mi? Webcam koyayım mı koymayayım mı? Söylemişimdir herhalde de işte unutuyorum arada.
Still in sight.
Someone's A.
Still in sight.
Reloading.
Arkalamış, arkalamış, arkalamış.
Last player standing.
If you must fall, then fall near me.
Need a drop. Thank you. Need a drop.
Can I get a drop? Can I get a drop? Thanks.
Onu alıyor, bana almıyor, görüyor musun?
We win, we survive.
Riot, ne oluyor Riot? Pingimden dolayı mı her şey Riot?
I dropped the spike.
Pingim çok değil Riot. Oh, oh çatışma var, hemen gitmeliyiz.
Enemy.
İkisi şurada.
Reload.
Burada ultiyle. Bakın bu problem pingimle mi alakalı?
One enemy remaining.
Sadece soruyorum yani. Ya bak, bak Riot çıldıracak mısın beni?
Have the spike. Think that's it.
Attackers win.
Here comes the party!
Evet arkadaşlar, sonucunda Demir üç olamadım gene. Bu arada Demir üç elli R R'dan başlattık. Kaybede kaybede buraya düştüm. Neyse, ben sonuç olarak bu videonun güzel bir video, keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Challenge öneriniz varsa yorumlara yazın. Son, videoyu sonuna kadar e, izlediyseniz e, webcam sorusunun e, sonuna e, patates koyun.